Şimdi bu süreci mercek altına alalım istiyoruz. Kazakistan'da akaryakıt zammıyla başlayan bu protesto süreci hükümetin istifa kararı almasına neden oldu aktardığımız üzere ve ülkede iki hafta boyunca olağanüstü hal ilan edildi. Bu protestolar ne anlama geliyor? Gazeteci Güngör Yavuzaslan'la konuşacağız. Güngör Yavuzaslan merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler Sayın Yavuzaslan. Öncelikle şunu sormak isterim. Kazakistan'da tam olarak ne oluyor? Nasıl bu noktaya geldi ülke? Sebep sadece akaryakıt fiyatlarındaki artış mı?
Hayır, e, çünkü akaryakıt ve L P G'ye yapılan zamlar geri çekilmesine rağmen Başbakan başta olmak üzere bakanların hepsinin istifa etmesini, etmesi ve göstericilerin e, taleplerinin nispeten karşılanmasına rağmen gösteriler bitmedi. Adeta sokakları e, Devlet Başkanı Tokayev'in de söylediği üzere bir el, e, el kontrol ediyor ve sürekli kamu binalarına, havaalanlarına, polislere ve resmi binalara karşı saldırılar gerçekleşiyor. Ama e, bu sabah saatlerinde ilk defa e, Kazakistan ordusunun elit birlikleri, ulusal muhafızlar Almata'da e, meydanlara çıktı ve göstericilere müdahale başladı. Artık devlet e, bu sokaklardaki kontrol, kontrolü ele, ele geçirmek için en e, güçlü ulusal muhafız ve özel kuvvetlerini sahaya sürmüş durumda. Tabii iki Ocak'ta başlayan bu olayların e, gelişmesine baktığım, baktığımızda Almata, işte Mogusta, Aktau gibi önemli kentlerdeki başlayan olaylar birden ülke geneline yayıldı ve devlet görevlileri ve kurumlar, kurumlarıyla halkın karşı karşıya geldiği bir fotoğraf gördük. E, güvenlik güçleri sert müdahalelerde bulunmadı bugüne kadar. Bunu da altını çizeyim. Yani öyle halkın üzerine silah kullanma, sert müdahale olmadı. Gözaltılar oldu. Polislerden de kay- kayıplar var. E, devlet başka, başkanı sürekli yaptığı açıklamalarla özellikle gençlere ailelerini üzmemelerini, evlere dönmeleri, uluslararası dışarıda eğitilen, yani ülke dışında eğitilen çetelerin altını çize çize Kazakistan'da olduğunu ve şu anda halkı provoke ettiğini e, söylüyor, söylüyor ve bu konuda da e, temkinli bir şekilde gidiyordu. Ama e, bugüne kadar e, olayların dinmemesinden sonra artık e, Kazakistan ordusu sahaya indi. Günün ilk ışıklarıyla birlikte herkesin gözü Almata'da. Almata e, oranın kadim başkenti. Ne kadar şu anda Astana, Nursultan başkenti olsa da uzun yıllar başka ekonomi, kültürel ve oranın İstanbul'u adeta. Bütün Kazak halkının e, gözünün kulağının olduğu. Almata'daki gelişmeler, yani devletin sokaklara hakim olması, tekrar otoriteyi sağlaması Kazakistan'daki olayların gidişatını verecek. Sizin de haberinizde söylediğiniz üzere Kolektif İşbirliği Teşkilatı'nın kurucu üyesi e, Kazakistan, Rusya'nın başını çektiğini. Devlet Başkanı Tokayev yetkisini kullanarak ülke güvenliği açısından e, Kolektif İşbirliği Teşkilatı üyelerini ülkeye davet etti. E, açıklama e, hem sekreteryasından hem dönem başkanından geldi ama şu ana kadar fiili olarak ne Rus gücü ya da ya da Belarus da e, buna destek vereceğini resmi olarak açıkladı. Ülkeye gelen Kazakistan askeri dışında şu ana kadar bir asker yok. Bugün ya da ilerleyen günlerde e, bu kolektif işbirliği üyesi, üyesi birliklerinin ülkeye gelip gelmeyeceği belli oldu, belli olacak. Şu anda e, baş, başkent e, e, merkezi yönetimin kontrolünde Almata'ya e, müdahaleler başladı. Batı Kazakistan dediğimiz, yani Hazar kenarının e, kenarında olan büyük şehirlerin sanayi bölgelerinin olduğu yerlerde günün ilk ışıkları durumun biraz daha sakinleştiğini görüyoruz. Ama nispeten gene e, bazı yerlerde gösteriler devam ediyor. Şu var e, Büşra Hanım, e, gösterici muhalefetin, yani sokakın, protestocunun bir lideri yok. Yani bir önde gelen ismi, bir grubu, bir S T K'sı, bir sendikası, bir sendikası yok. Her kentte farklı grupların ön plana çıktığını ve halkı yönlendirdiğini görüyoruz. Ben orada görüştüğüm e, kaynaklarımın anlattığı bir olayı anlatayım. Biz diyor L P G zamlarının sonlanması için bağırıyorduk. Taleplerimizi iletiyorduk. Çok ağır. üç beş kişi geldi birden bizi meydana doğru, Cumhuriyet Meydanı'na doğru sürükleyip polislere saldırmaya başladı. Binlerce insan bir anda meydana e, e, gelmeye başladı. Bir gözlemini anlattı. Yani provokasyona açık bir e, sosyoloji var a, alanda da. Buna karşın e, Cumhurbaşkanı, işte Başbakanın görevden el çektirilmesi, bakanların istifası, zamların geri çekilmesi gibi bir de kritik noktalardaki halkın tepki gösterdiği önemli isimler alındı. Alındı. Tabii Rusya'nın e, Kazakistan'a karşı duruşu da çok önemli. Bunu neden söylüyorum? on sekiz milyonluk ülkenin nüfusunun yüzde yirmisine yakın Ruslardan oluşuyor. Kazakistan çok milletli e, bir ülke. yüz yirmi e, etnik e, unsurun olduğu bir ülkeden bahsediyoruz. Ruslar var, <clears throat> Türk soylular var, başta Ahıska Türkleri olmak üzere Almanlar, Güney Koreliler, Çeçenler, eski Sovyet Cumhuriyeti'ne baktığımız Ermenilere kadar yüz yirmi çeşit insanın olduğu bir ülkeden bahsediyoruz. Ama ana kitle Kazak Türkleri. Kazak Türkleri böyle iç kırılganlıkları ve dinamiği farklı olan bir ülkeden söz ediyoruz. Bu şu an Kazakistan Çin'e sınır. Rusya Federasyonu'na çok uzun bir sınır var. Kuşak Yol Projesi'nin en önemli partneri, partneri Asya'nın en ciddi petrol ve doğalgaz rezervlerine sahip. Bunu altını çizerek söylüyorum. Altın madenleri var. Yani maden ve yeraltı zenginlikleri çok yüksek bir ülke. Jeopolitik olarak çok geniş bir karasal sınıra sahip. Hazar'ın e, Hazar Denizi'ne kıyısı olan, jeopolitik ve stratejisi çok önemli olan bir ülke. Türkiye açısından da Türk Devletler Teşkilatı'nın adeta mihenk taşlarından biri. Azerbaycan kurucu Cumhurbaşkanı biliyorsunuz Türk Dünyası Devletleri'nin e, şu anda onursal başkanlığını yürütüyor kurucu Cumhurbaşkanı. Özellikle son günlerde bu Türk Devletler Teşkilatı'nın yükselmesi, Türkiye ve Kazakistan, Azerbaycan, Özbekistan, Kırgızistan, Türkmenistan'ın gelmesi E, ve ülkede işte Rusçanın tabelalarının yasaklanması, e, ana dilden e, Rusçanın çıkartılması yönündeki bazı adımlar mevcut yönetiminin bu iç dinamiklerde Rus nüfusunun varlığı, Rusya'nın ülkedeki etkisi açısından anlıyorum. Biraz iç dinamikleri değişti. Bu halkın öfke, işte zamlar üzerinden öfkeli bir şekilde sokağa inmesi, inmesi iç provokasyona ve dış provokasyona açık bir alan getirdi. Kazakistan yönetiminde sert müdahale başlamadı. Yani biz iki Ocak ve üç Ocak gecesini yakından takip ettik. Halka karşı öyle bir sert müdahale e, yapmadı.
Evet.
Daha çok kamu binalarını koruma. Ama günün ilk saatleri, saatlerinden itibaren Almatı özelinde anlatıyorum.
Peki.
Ulusal Muhafızlar ve özel kuvvetler sahaya indi. Bugün çok önemli. Eğer Kazakistan yönetimi sokaklara hakim olursa olaylar e, dinme noktasına gelecektir.
Sayın Yavuzaslan, çok teşekkürler aktardığınız bilgiler için.
İyi yayınlar.